Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Ben Resul. Bugün Wolf Team'in 5. bölümü. Bakalım bugün başımıza neler gelecek veya neler getireceğiz. Arkadaşlar bu bölümü part part çekmeyi düşünüyorum. 100 bölüm oyunu atıyorum işte yüzde uyku modu gibi. Tabi yapabilirsek o yeni özel versiyonlardan.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Umarım hile değildir. Bana hile gibi yani
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
hile ne?
Görev tamam. Kazandı.
Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle ismini de Mr. Ghostman. Bir sonraki üzere. Evet arkadaşlar, bir sonraki parttan devam ediyoruz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yine ölüm oyunu oynuyorum. Çünkü geçen elde hacker gelmişti.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Umarım bu elde de hacker yoktur. Bir yakışıklı gördüm orada bak aşağıda. Allah. Allah.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Gelecek o. Ben malımı bilmez miyim?
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Bu karbon mu ya?
Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde.
Öteki nerede? Gebermiş.
Kazanıyor.
3'e 0 oynuyoruz arkadaşlar. Geberdik. Lan bir tane vuramadım.
Kurt vuruşu.
Aa!
Sinsi ata.
Parmağımın ucuyla öldürdüm yalan.
Kan.
Oha, <laughs> M4 attı.
Kırmızı takım önde.
Ki zaten canımız azdı.
Kazanıyor.
Onun için bir şey demiyorum. Kafa yedi. Gel buraya, sen onlara mı söküyorsun ama?
Kurt vuruşu. Sinsi ata.
Sen de gel.
Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Şamarı vurdum mu deviririm ha.
İkili combo. Savaş kurdu.
Hadi. Siz gelmiyorsunuz, ben gelirim o zaman. Gel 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 gel. Lıkız.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Anka dövmesiyle bana artist yok.
Kral, kral benim.
Nazca dövmesi galiba, aynen. Bak. Alay edelim dedik. Efe Time kızdı. Gel bakalım. Yeşil oda zannediyorum lan. Allah. Efe. Bak şimdi kim göstereceğim sana Efe'yi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lan. Lan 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 lan. Gel buraya. Sen benimsin koçum.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Çekilir misin? Çekilir misin? Affedersiniz, affedersiniz.
Evet, affedersiniz. Affedersiniz. Affetti adam bizi. Adam bizi affetti.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Gel bakalım. Gel bakalım yakışıklı. Zıplayacağım mı? Kanalye. Tabi oradaysa. Go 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 go. Ananı avradına sattım.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Eşşoğlu eşek gel. Ananı avradına.
Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
10'a 3 gidiyoruz. Arkadaş da bizim 14'e 3 gidiyor. 4 kişi basit. 1.
Kurt vuruşu.
Hadi be.
Sinsi atak. Süper kurt.
11'e 4 oldu. Zayt. Ah ulan o kafa bir çıksa oradan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lütfen bir tanecik atabilir miyim tak tak? Al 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 babanın ağzını. Şunu değiştirelim de daha çok tak tak atacağız.
Sinsi atak. Büyük.
Lazım olur. Oy. Yemedi. Ama biz de yemedik. Desem yalan olurdu. Yeme lütfen, yeme lütfen, yeme lütfen yeme.
Kırmızı takım önde.
Evet.
Kazanıyor.
Efe sana acıyorum ya. Neyse çok fazla acımayalım. Acınacak hale gelmeyelim. Efe bir tane zıplar mısın?
Karşılaşma başlıyor.
Arkadan eşşoğlu eşek beni tarıyor. Bak ağzına tükürdüm şerefsizine. Oo, sıfatına bak. Kıçına kıçına vururum Efe. Efe beni bozma Efe.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Efe. Hadi canım. Bekle beni canım, geliyorum. Bak bak sıfatına bak bak bak. Eşşoğlu eşek Efe. İlk önce insanı öldürün arkadaşlar.
Kurt vuruşu. Süper kurt.
Hiç. Çünkü insan tarıyor. Eğer kurt insan size saldırıyorsa ilk önce insanı öldürün.
Kırmızı takım önde.
Kurttan kaçarsınız zaten.
Kazanıyor.
Veya öldürürsünüz.
Ne bileyim ben öyle. Tarama. Tarama. Ulan bir de tutuyormuş var ya. Oy. Ulan oradan bir karbon atayım. İkiniz arka arkaya geçer misiniz? Bir fotoğraf çekeceğim. Lütfen bayanlar. Of. Sakin ol. Sakin ol. Sakinleştiririm seni ben.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Sakinleştirelim.
Kazanıyor.
M4 ile mi oynasam lan? Hakikaten abi bir kere de M4 ile oynayayım. Bir daha M4 almıyorum. Tabii ultimate hariç. Bomba yedi. Gel gel gel. Çıkart o kafayı. Biliyorum o kafayı çıkartacaksın.
Tam kafadan.
Niye uğraştırıyorsun beni aşkım?
Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Senin de var ya.
Sinsi atak. İkili combo. Savaş.
Ağzına ağzına. Oha bizim herif iyi gidiyor ha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet. Gel gel. Bir tanecik kafa atabilir miyim?
Tam sinsi atak.
Teşekkür ederim beni anladığın için. Sen de beni anla. Aferin sana.
Süper kurt. Tam kafadan.
Alkış kızıma.
Kan kurdu.
İnceden inceye coşuyoruz arkadaşlar. Şimdi de değiştirelim diyecektim. Ana ana.
Canavar kurt.
Ötekini de bizimki sağ olsun.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bizim eşşoğlu eşek de buradaymış. Ne yapıyorsun lan? Eşşoğlu eşek. Sen gebermeyeceğini mi sanıyorsun? Allah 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 Allah. Ulan. Ulan eşşoğlu eşek. Ulan tırtıl. Gel buraya. Al tırtıl al tırtıl al tırtıl. Ulan sen niye böyle bıçak... Ne bıçaklaması ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ulan bizim elemanlara tarıyorum ya. Hadi beyler saldırın. Siz benim askerlerimsiniz. Aferin. Ne oldu lan? Gel buraya buraya. Ananı avradını sattım. Ananı avradını sattım. Sen demin bana geberir misin?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ama bak. Bunu yapmayacaktım. Yanlış yaptım. Kızlar poz verin bakayım be. Bak sen güzel poz verirsin. Of. Bekle bekle. Ben sana poz verdireceğim. Ananı avradını. Anlaşıldı ciğerim. İste yeter.
Kırmızı takım önde.
İşte enayi show.
Kafada kazanıyor. Sinsi atak.
İşte enayi show.
Büyük kurt.
Noob'luğu bunlara soracaksın. Allah bir an kastı. Noob'luğu bunlara soracaksın. Babaları da noob bunların.
Lan sıkamadım ya. Sıkamadım. Neredesin? Neredesin?
Kırmızı takım önde.
Allah. Lan ben de seni arıyordum ya.
Kazanıyor.
Ya. Gel buraya, buraya gel. Senin ağzını yüzünü kıracağım. Bizim Franco'ya da helal olsun yani. Güzel oynuyorsun Frank. Of. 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 Of.
Son bir dakika.
Ama Frank sıra sıra lütfen. Sıra bende. Tamam, sıra sende.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
Sıra kapmayı severim.
Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde.
Ama sıra bende.
Kazanıyor. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Kan kurdu.
Bakın şunu indirdiniz mi?
Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Şu eşyol eşeğe de bir tane daha vurdunuz mu?
Canavar. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Dörtlü combo.
Ondan sonra tepesinden böyle bir tane daha.
Ölüm. Son 25 saniye. Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde.
115.
Kazanıyor.
Uğurlu rakamım artık 115. Gel buraya. Senin de ananı sattın mı?
Kurt vuruşu.
Senin de ananı avradını sattın mı?
Sinsi atak. Mükemmel. Son 10 vuruşu.
Senin ananı sattın mı?
Sinsi atak. İkili combo.
Ha? Cesedi dışarı çıkmış eşşoğlu eşek.
Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Senin de ananı avradını. Öldüm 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 öldüm. Al al al. Gel gel gel.
Görev tamam.
Senin ananı sattım.
Kazandık. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ne oldu lan?
Dörtlü combo.
Ha?
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Beşli combo.
Eşşoğlu eşek. Arkadaşlar çok kısa bir part daha açacağım. Ondan sonra veda edeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kırdı kırdı. Her neyse. Arkadaşlar bir 5 el oynayıp kapatacağım videoyu.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Sinsi atak. Büyük kurt. İlk kan. Kurt vuruşu.
Ağzınızı yüzünüzü kıracağım.
Sinsi atak.
Bu 5 el sırasında.
İkili combo. Savaş kurdu.
Tabii o 5 elde ölürsem. Havada vurdum namussuzu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Atma onu bana. Ona gıcık oluyorum.
Süper.
Ben yaparsam güzel oluyor ama. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Kırmızı takım önde.
Buraya gel. Buraya gel.
Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Allah Allah abi. Abi abi bir sorun yok ya.
Kan kurdu.
Bir anlaşıyorduk biz. Böyle şakalaşıyoruz aramızda. Sen niye geldin ki şimdi? Senin de ananı avradını sattım. Ne oldu? Seni ben öldüreceğim.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Geber.
Canavar kurt.
48 canlı.
Kral.
Canavar oldu.
Kral benim.
Senin de ananı avradını sattım mı?
Kurt kırmızı takım önde.
Ha?
Sinsi atak. Kazanıyor. Ölüm kurdu.
Gel buraya. Sıradaki. Kaynak yapmayın araya lütfen. Bak bu arkadaş çok güzel. Çok güzel ölüyorsun ya.
Vallahi. Sen gel, ben de geleceğim. Hadi beni kırma. Ah senin canıma. Lan. Gel buraya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yalnız geberdik. Arkadaş kaynak yapmayın ya. Yazık günah ya. Gel buraya, buraya gel. Hiç beklemiyorum, hiç beklemiyorum. Sakin olun. Hiç beklemeyeceğim zaten. Hiç beklemedim. Geberdim. O set varmış. Helal olsun. Reis. Reis değil, reis. Of, elim ağzına girdi lütfen ya.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bakar mısın? Bizim Totoş da geldi. Gel bakalım. Sen kimi öldürüyorsun? O benim bak. Ana avradını
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü.
sen. Sen hayırdır?
Yaşasın yeni kral benim. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu.
Onu da alaylı bir şekilde öldürdük.
Kurt vuruşu.
Böyle kükreyelim.
Süper kurt.
Şu reisi de alalım. Bu kaç oldu? 4. Son kez oynuyorum arkadaşlar. Bu arada ona 4 diyoruz, ayıptır söylemesi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir önceki videoma gitmek için aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz.
Mavi takım skorda öne. Karşılaşma başlıyor.
Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu videoyu renderlarken siz benim kanalıma abone olup videolarımı paylaşmış olun. Ve kendinize iyi bakın. Bugün 5. videomuzdu galiba bu. Hafif şöyle bir çağrı tanımı yapayım. Bunlar var. Hızlı hızlı. Bak ben şunu çok seviyorum bak. Her neyse arkadaşlar, oda baskını yemeden görüşürüz. Zaten yiyorum ama neyse, saçma sapan. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.